Almanya'nın Marl şehrinde bulunan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Fatih Camii geleneksel olarak her sene düzenlenen Hamsi Şenliği'ni 24-25 Kasım tarihlerinde gerçekleştirildi. Marl DİTİB Fatih Camii kadın kollarının hazırladığı Hamsi Şenliği'ne soğuk havaya rağmen vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Ana sponsorluğunu Ermiş Kasap Güngör Ermiş'in yaptığı Hamsi Şenliği'nde DİTİB Marl Fatih Camii Başkanı Muhammed Çatmak, DİTİB Marl Fatih Camii Kadınlar Kolu Başkanı Melek Çatmak, Avrupa Zonguldaklar Derneği Başkan Yardımcısı Mehmet Kuzucu, DİTİB Marl Fatih Camii Başkan Yardımcısı Fikret İnam etkinlikle ilgili BRTV'ye konuştu.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugün 11. ayın 24'ü Cuma gün. Neredeyiz? DİTİB, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Marlham Fatih Camii. Ve yine her sene yaptığımız gibi bugün ve yarın Hamsi Şenliğimizi burada icra ediyoruz.
Merhaba, benim ismim Melek Çatmak. Geleneksel Hamsi Şenliğimize hoş geldiniz. Biz her sene böyle camimizde hamsi şenlikleri yapıyoruz. Bazen bir, bazen iki kere yapıyoruz. Ve bayanlarımız da elhamdülillah canla başla çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Cemaatimizden de Allah razı olsun. Geldiler, bizi yalnız bırakmadılar.
Ben Mehmet Kuzucu, Avrupa Zonguldaklar Derneği Başkan Yardımcısı. Bugün Marlham Fatih Camisi'nde balık şenliğine katıldık. Tabii ki bu yardımlaşma amaçlı. Elimizden geldiğince böyle faaliyetlere katılmaya çalışıyoruz Avrupa Zonguldaklar Derneği olaraktan.
Bugün ve yarın sürecek, 2 gün sürecek Hamsi Şenliği her sene olduğu gibi burada emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Başta kadın kollarına, gençliğe, yönetim kurulu arkadaşlarımıza ve çok değerli cemaatimize elimizden geldiği kadar hizmet yapmaya çalışıyoruz.